Hey herkese merhabalar, merhabalar.
Darth Vader, evet. Darth Vader hangimiz?
Evet, bir de dayak mı yiyoruz? Bir saniye, dayak mı yiyoruz?
Azar hangimiz?
<laughs> Herkese merhabalar, yayına hoş geldiniz.
Benim benim.
Bir susun da başlangıç yapayım be. Üf, ne biçim adamsınız? Bir de saldırıyorlar.
Hı.
Bugün VRising adlı bir oyunu oynuyoruz.
Ah.
5 arkadaş, 4 kişi oynanmasına rağmen böyle ortaya karışık bir şey yapıyoruz. Ben Vampirella. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım, siz nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor?
Hücum ediyoruz şu an gördüğüm kadarıyla.
Ağaçlara saldırıyoruz yani.
Bu taşlar önemli arkadaşlar. Ağaçlar önemli.
Ha doğru, evet. Öyle bir şeyler var.
Şöyle bir muhabbet var.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca.
Taşlar bizim kendi mekanımızı kurabilmemiz için toplamamız gerekiyor. Yani ekipten normalde şöyle bir sınıflandırma yapmamız lazım.
Ha, o zaman taş kasalım.
Burada bir grup zombi var bu arada.
Ha, okey.
Gelirseniz
Gelelim.
Bir kısım av top.
Burada bu kırmızı şey ne?
severiz.
Teleportmuş, okey.
Tam bilgi veriyorum.
Yes abi, dinliyoruz.
Okay, zombi mombi kime saldırıyoruz?
Sana demedim abi.
Vay, evet uğradı.
Ekipte sınıflandırma yapalım. Bir kısım atıyorum crafting eşyaları toplasın.
Aha.
Loot yapsın yani. Bir kısım da işte hayvan toplasın. Kalp vesaire.
Ben yayını açan olduğum için ben cool'um.
Kalpleri topladığımızda
Ben hayvanlara saldıracağım.
Bone Axe yaptım bu arada.
bu hayvanlardan topladığımız kanların böyle bir
Aa, güneş geliyor.
neydi adı ya? Essence mı? Bir şeydi.
Blood Essence.
Blood Essence muhabbeti var.
Evet, Blood Essence toplamamız lazım.
Güneş niye geliyor?
Bana biraz Animal Hide lazım ya.
Aynen, bu arada güneş beyler, güneşten kaçınmayın.
Ben yanıyorum.
Direkt.
Efendiler.
Evet, güneşe çıkmayın.
Okey.
Yalnız güneş statiği çok iyi oyunun. Direkt böyle hani milimetrik çalışıyor yani.
Aldın mı?
Bir alamadım. Bir 20 Animal Hide olan.
Ben çektim Animal Hide'ları, dur yanlış yaptım. Ben çektim sanırım.
<laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Nasıl geri veriyorum?
Şu Boots'u bir bitirebilsem.
Abi güneşin altında kaldım.
Ağaçları kesmeyin.
Bindiğimiz dalı kesmemiz ne kadar mantıklı şu an?
Ağaçları kes.
Ağaçları kesmeyin beyler.
Ağaçları kesmeyin oğlum.
<laughs> Küresel ısınma.
<laughs> Bu çil yavrusu gibi daha.
Claim ne claim? Okay. Bone axe yapabiliyormuşum. Wow. Ben yanıyor muyum şu an?
Bu arada haritada bir yer belirlememiz lazım kendimize.
Ben bir mist etrafında çevriliyim.
Evet.
Şey
Biraz yukarı çıkalım.
Onu ne zaman yapsak?
Çok aşağıda kalmayalım. Bütün bosslardan uzak oluruz.
Ben ölüyor muyum?
Birazcık şey yapalım. Siz söyleyin şunu.
Ah yanıyor, biri yanarak geldi. <laughs>
Yok.
Birbirimizi bu ara öldürdüğümüzde kaldırabiliyoruz. Öldüğümüzde çünkü itemler de düşüyor. İtem diyorum bu arada.
Aha.
Onlar düşüyor. O yüzden birbirimizi kaldırmamız lazım.
Oo. Okay.
Kanımıza dikkat edelim.
Tamam.
Ve şu anda şu güneş muhabbeti sıkıntı ya. Uzun da sürüyor anasını satayım.
Evet, değil mi?
Aa geçemiyormuşuz buradan.
Abi saçlarım yağlı gözüküyor ama seyircilere yağlı olmadığını daha yeni yıkadığımı anlatmam lazım.
Benim kaç tane kemiğe ihtiyacım var?
Nikolay diye biri var burada.
Ben Nikola'yım abi.
Kolay sensin.
Benim adım Nikolay olmuş. Adımı değiştirebilir miyim?
Hayır.
Gerçekten mi? Ben Nikolay'ım abi bundan sonra.
Tamam. Sen Nikolay'sın.
<laughs> Birazcık beklenmedik oldu ama.
Neden Nick almak kolay diye almışsın? <laughs> Çok kötüydü.
Yok, direkt şeye oyun kurabilecek miyiz diye tak diye tıkladım.
Aa, yanıyorum.
Bu arada Animal Hide'ı şey olan var mı? Bu
Of.
Ya nasıl bakıyorduk materyallere?
Shadow Bolts nasıl yapılıyordu?
R harfi.
Hani var, bende 30 animal hide var.
Emir.
Verebilirim.
Duydun mu?
Hı?
Duymadım.
Emir'e diyorum, Emir'e. R'ye basacağım.
Hı.
V'ye mi?
R, R. Rize. Ulan Karadeniz diye konuşamıyorum ki.
Ha, R, ha, tamam. Ha, tamam, pardon pardon.
Kim bana ne atıyor ya? Hayırdır? Kime animal hide lazım?
Bana
Bana lazım değil artık.
Tamam. Ben animal hide atıyorum. Nereye? Direkt yere atabiliyor muyum? Attım.
at direkt.
Ben bu arada iki tane axe ile gidiyorum.
Bana kemik lazım. Şeyleri yapacağım.
Ben neden iki axe ile gidiyorum?
Aha. Lan yakalayamadım.
Canavar ya.
Gelsene.
Yukarı çıkalım ister.
Canavar.
Craft a mace.
Ha, nereye çıkalım? Yukarı mı? Tamam, kardeşlerimizi takip edelim hadi.
Okay. Ben şey kır diyor bana. Stone kır diyor. Okay, dur gidelim. Neyse.
Tamam mı? Aynen bak bu köprüyü geçelim bir. Her şey daha güzel olacak.
Bir dakika bak.
Kavimler göçü gibi.
Kavimler göçü. Okay. Team göçmenler versus.
Abi bir tane ateş edeceğim yaratık çıkmadı ya.
Allah, yanıyordum. Ben şu taşı bir kırabilir miyim ya? Taş kır diyor ya bana şu an böyle çok.
Beyler, bu arada nerede kurt gördüyseniz şey yapın.
Hı.
Baba oyunun şöyle bir güzelliği var.
Burada ping falan atabiliyor muyuz mesela size göstermek için?
Mark bırakabiliyorsun.
Aa evet, bırakabiliyormuşum.
Bu arada canavarları birbirine kırdırabiliyorsunuz. Çok güçlülerse.
Ha.
Aa,
O mekanik çok güzel. Undead'lerle villager'ları birbirine katabilirsiniz.
Yani iki boss,
nasıl yani? Birbirlerine mi vuruyorlar?
Evet.
aynen, iki boss birbirini kesebilir.
Vay, sen olmasan da kavga ediyor onlar.
Aa güzelmiş. İyi. İyi canım. Ha, tek daha iyi. Daha iyi. <laughs> Tabii ki gamerlar olarak farkında bile değiliz.
Okay. Ben sürekli bir şeyler claimliyorum ve sürekli bir şeyler. Construct and interact with a castle heart.
İyi sıkıntı.
Ben bir şeyler buildlayabiliyorum bu arada.
Onlar. Ha, sen Castle Art aldın mı? Güzel.
Ha? Oo, inanılmaz.
Bak attım, herkes görüyor mu?
Aa yes, markını gördüm okey.
Aa, ben yanıyorum, bir dakika. Heh, okey.
Yan
Mark'ı göremiyorum. Bir dakika, map'e bakayım.
Markanı gördüm kardeşim.
Yan manguzum.
Ne? Ben mark göremiyorum bu arada.
Aa, yine
Birisi yanıyor. Azaya sen mi yanıyorsun?
Ben sizi kaybettim. Ben haritada kimseyi göremiyorum.
Abi yukarıda markı olan bak Doruk var.
Kan hayvan
But the thing is I have drops.
Ben burada ilginç bir kaya buldum. Ha, attack level too low.
Bu arada hayvanların canını azalttığınızda F'le yemeniz gerekiyor kan alabilmeniz.
O kapı daha yapamıyorsun.
Aynen son anda değil mi?
Evet. Yani tam öldürmeden sersem hale geliyor.
Burada ilginç bir taş var ama attack level too low diyor bana.
Şurada bir insan kampı var.
O,
İnsanların olduğu.
İnsanlar için geçerli mi bu Emir?
Tabii tabii. Ama daha güçlü.
ben <clears throat> Doruk'un yanına gidiyorum şeyi kurarız
Onları köyden
Bir
Ya ben hepinizi
diye.
şey diyeceğim ya, burası çok küçük.
kaybettim. Ben niye haritada kimseyi göremiyorum abi?
5 kişiyiz de. Büyük bir yere mi kursam?
Ben kimseyi görmüyorum. Ben neden böyleyim?
Doruk.
Kimseyi görmüyorum.
Evet abi sen neredesin cidden?
Ben bilmiyorum.
Buraya mı kuralım Doruk yoksa daha mı yukarı gidelim?
Daha yukarı değil de daha geniş bir tane ev kuralım.
Ben map'te de kimseyi görmüyorum. Beni
Aa
Oğlum Efe
biri
bak burada elk var
misin lan?
kurtarsın ya.
burada.
bizi kaldırabilecek
Ona da alma olur.
Oğlum sen misin?
Beni
biri var mı?
Ben
Sen de
görebilen falan var mı?
saldım kişiyi sen sandım, saldım biliyor musun?
Ben neredeyim? Ben neredeyim?
Adamı sen sandım bıraktım ya.
Ben kimseyi göremiyorum. Selamlar, hoş geldin.
nereye yapsak Doruk? Şuraya çıkamıyor muyuz abi yukarı? Bu kayaların üstüne çıkabiliyor muyuz?
Abi benim Discord'um mu
Merdivenden.
Bak burası
mute'lu?
Kaldırın.
güzelmiş kale olarak.
Kanka ama bak şeye bak.
Yo.
Boyutuna bak, çok küçük orası.
Ha, daha mı büyük olsun?
Ya 5 kişiyiz.
Şura.
Ona olabilir.
Ben kendi kendime dolaşıyorum ya. Beni alo, alo, alo.
Evet, Çakan'ı nasıl şey yapacağız?
Ben neredeyim? Ben niye kimseyi göremiyorum haritada?
Evet ben de seni göremiyorum çünkü.
Evet. Acaba klanda değil diye mi öyle oldu?
Yok, klandan çıkmışsın sen Çakan.
Nasıl çıktım ki klandan?
Sen ocak dışısın.
Bilmiyorum.
Gerçekten beni niye dışladınız?
Ocak dışı kalmışsın abi.
Tek kadın karakter benim diye hemen dışladınız mı?
Bekle dur.
Ha, o senpai.
Hani okey, nasıl kabul ediyorum?
Ben bu arada herkesi görebiliyorum haritada.
Mesela okey, şey Doruk invite etti ama nasıl bunu kabul ediyorum?
Evet evet. Sen ne yapıyorsun? Bu Doruk burada kan emiyor. Abi bu ne?
Ben
Man Trap. Oha çok güçlüymüş abi bu kaç.
Clan, okey.
Aa, benim adım Ay
Create clan değil.
Çok güçlü Doruk.
Aa, ability falan açabiliyormuşum.
İsa olmuş lan benim adım.
Emir sen kalktın mı?
Ha.
Yok, beni kaldırsana.
Geliyorum dur.
Social.
İsa olmuş benim adım.
Doruk burası iyi gibi ya sanki.
Çakan invite'ı işte kabul etsene.
Invite'ı nasıl kabul edeceğimi bulamıyorum ki.
Ha, invite gelmiyor mu?
Ha, okey, tamam. Okey. Aha, tamam, şimdi oldu, okey.
Yok.
Tamam.
Tamam, oh be. Yo, bir klan alıştırıp beni invite'lamamışsınız. Siz nasıl adamlarsınız?
Aha burada burada.
Seni invite'ladım, girdin çıktın sonra.
Nasıl çıktım kendi kendime?
Doruk bak burası da olur.
Ben bir ayıyla dövüşüyorum bu arada.
Kanka o çok küçük orası.
Oğlum
Bak bak yukarısı da vardı aslında.
harita.
Ben şimdi Emir'i
Kanka orası çok.
Hala
kurtaracağım da inşallah sıkıntı yaşamayız.
Ay beni öldürdü.
Geldim Emir.
Kurtlar burada.
Aa, ben bir ayı öldürdüm. Umarım işimize yarar. Aa, ben size karakterimi göster. Aa, karakterimi gösteremiyorum çünkü
Ben de
Okey anladım.
dönmüyor.
Biz burada ne yapıyoruz şu an?
Böyle yapınca kan esansı veriyor.
Çağkan beni takip et.
Geliyorum.
Hadi götür bizi bir yere de şey kuralım.
Ben Doruk'layım şu an.
Portal çok yakın olmasın. Ben de sizin hemen arkanızdayım.
Aa, burada ayılar var. Ayılar var burada.
Aa, bunu öldürmeyelim, okey.
Ayılardan şey toplayacağım, post.
Ben ayılardan post getirdim.
Ayı kardeş. Ayı kalmamış ki anasını satayım.
<laughs> Hepsini kesmişler.
Şarkının en son ayıları katliam yapıyordu.
Ben ayı aldım bayağı ya.
Memlekette ayı sorunu var. Bak şu gülleri al.
Bu ne? Burada güzel bir şey.
Abi siz kimle savaşıyorsunuz orada?
Snowflower, alright.
Çağkan senin neden o kadar büyük? Mace'in mi var senin?
Evet.
Tab'dan craftlamayız.
Çünkü birinde
Ha, craftladım da ben double X istiyorum.
ben de Double X daha cool'du ama ben tatlı bir
Glove kaldı bende.
Buradan geçemiyoruz.
hanımefendi olarak daha çok isterim şeyi, mace kullanmayı.
Kaldı bir de. Gel Emir şuradan gidelim yanlarına.
Abi bunu yapılan beni takip et direkt.
Aa, sudan geçemiyor muyuz?
Ha.
Geliyorum.
Aynen doğru takip edelim.
Gımgımım benim. Gımgımım.
Bakın burayı seçiyorum çünkü buranın önünden sürekli NPC'ler geçip birbirini öldürüyor.
Tamam.
Öyle mi?
Aa, NPC'lere dalıyorum.
Burası bayağı şey, golem falan da var.
Ayı.
Hani şu görevi yapayım Safa.
Uf,
Hangi görevi?
biri beni şey yaptı. Saldırdı.
Abi ayı çok güçlüymüş.
Safa, Safa geyik var.
Burada ayı dikkat et.
Gel gel, geyik var. Büyük geyik var.
<laughs> Herkes
Nerede lan?
Abi şurada çok fena bir adam var.
avda.
Thief inanılmaz şey atıyor.
Abi.
Ayıyı keseceğiz.
Evet.
Backstab atıyor.
Gel gel Safa.
I also like to live dangerously.
Aa, boss var burada. Çok tehlikeli bak. Safa görüyor Bak.
Oğlum boss boss neredesin oğlum? Sen yine kaybettin.
İndiririz bunu ya. Evet, evet.
Şu biri bana şurada yardımcı olabilir mi?
Ha buldum tamam.
Ama bunu indirmemizin bir anlamı yok ama şu an.
Çok güzel, harika.
Bak mesela bundan %100 Pure Blood aldım şu an.
Hadi ya.
Bak.
Bana da bırak.
Buff'larıma bak.
Oo, çok iyiymiş lan. Sonra başka Lesser Blood içince gidiyor mu?
Bozuluyor evet.
Öyle mi? Ha, o zaman çok da şey yapmamak lazım.
Emir bu boss bizi alır ha.
Gel gel şunu alalım.
Oh, ben burada bayağı bir şeyle mücadele ettim bu arada.
Gel.
Oğlum tükürdü bu bana.
Help me.
Geldim geldim geldim.
Geliyorum. Doğru mu gidiyoruz lan Safa? Yok yanlış.
Ben seni takip ediyorum şu an.
Dur bakayım buradan geçiş var mı?
Var mı?
Aldık. Okey.
Yok. Buradan kafasına gideriz anca.
Aa, bu kalemiz mi?
Emir ben haritayı çözdüm götüreyim mi?
Bloodmend mi daha iyi, Expose Vein mi?
Expose Vein can doldurmuyor başka.
Ne o?
Senden kan içmem için açıyor.
Şey nasıl yapıyorduk? Nasıl heal atıyorduk? Bloodmend heal mı düz yani?
Evet.
Okay.
Bak uçuyoruz.
Ha, bekliyorum. Okay. Okay. I have to T-pose.
Hard, şu an koymadım.
O bir şey geldi.
O.
Oo beyler.
Bekle golemi bana
Beyler Stone Golem çektik.
İki vurduk ona.
Gel. Geliyorum ben de.
Golemi kesemeyiz değil mi?
imkansız ölmeyin golem.
Yo, aslında imkansız değil de kilit bir noktaya çektiğinde bakta kalabiliyor.
Uuu. Ben düştüm.
Dur geldim.
Ama o kilit nokta neresi?
Onu öldüremeyeceğiz sanırım.
Yani çok zor gözüküyor ya.
Yok yok, o öldüremeyiz bunu. İmkanı yok.
Yani skill mikill de adama çok işe yaramıyor.
Onun karşısına iyi, en azından ağaçları indiriyor. Allah razı olsun.
Onu aynen sürükleyin, ağaçları
2 vuruyor skill bile ya.
Tam sürüyoruz o zaman golemi.
indirsin.
Skill mikill alan var mı? Hani daha ilginç bir upgrade yapan ability'den sonra alabiliyor muyuz? Var mı öyle bir şey?
Şu an yok.
Azaya çekelim abi.
Şu an yok. Hiçbir şey yapamıyorum.
Reis'i bu tarafa doğru.
Vampiric Powers hiçbir şey yok. Okey.
Kırdırsak çok iyi olur yalnız. Bu çok şu önemli bir element.
Aa bu.
Şu an kıramıyoruz. Gücümüz yetmiyor da.
Hangisini hak kırdın?
Şunu.
Okey.
Orada şey var, kampları var zaten göreceksin.
Aa, gördüm. Okey, Bandit Armory var burada.
Neredesiniz?
Abi yukarıdayız.
Çekiyorum ben.
Beyler gündüz olacak, gelin kalenin oraya.
Bak işin sıkıntısı şey olması.
Kale bu arada çok şey. Aa, nasıl diyeyim?
Oh, wow.
Golem gelebilir ya.
Tamam, bunları biz bize
Bunlar çok güçlü yalnız ha.
Ha, zaten golemle kapışıyormuşuz ya.
çekiyoruz.
Ben golemi var ya. <chuckles> Yani şu anda
Ay atacağım yere tüküreyim.
Gel gel Safa.
Gençler gün doğuyor.
Shady
Hadi go.
yapabildiğim
Dealer. Aa, geri dönüyorlar. Biz bu Shady Dealer'ı kesemez miyiz?
Guys, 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 let's go.
Seyirci Dealer'ı kesmeniz imkansız şu an.
Okey.
Ha işte geldi yine.
Allah'ım güneş doğuyor ya Rabbim.
şu an burada
Abi thief var burada.
büyük bir fedakarlık yapıyorum.
İki tane.
Kimse fark etmiyor ya.
Ne yapıyorsun?
Bir tane güçlü thief var.
Sence ne yapıyor olabilir?
Yanıyorsun güneşin altında koşup. Abi.
Aa, goleme saldırsın. Goleme bakın.
Oh, wow. Okay. Okay, Golem'le Thief takılıyor. Güzel.
Tamam.
Nasıl tokatlıyor golem, gördün mü?
Aa, biri Golem'in agrosunu alabilir mi?
Hayır hayır hayır.
Ah.
Hayır. Helal. Aa.
Kaçın.
Uuu.
Aa.
Kaçın gençler.
Güneş güneş güneş.
Düştüm. Düştüm. Uuu.
Bana hepsini.
Mist Brazier ne abi?
Hepsini atıyorum abi. Ama
O işte şey gölge yapıyor.
attım o kadar. O 300 tane odun attım. Ama ben de kurmayı öğrenmek istiyorum.
O yetmeyecek.
Biz şimdi evet nasıl ne kuruyoruz abi? Castle Heart'a koyayım mı Blood Essence'ları? Ne işe yarıyor?
Nasıl koyuyoruz bu Essence?
Ne işe yarıyor abi? Bizim burada şey yapabilmemizi sağlıyor. Bir şeyler üretebilmemizi, geliştirmemizi.
Bütün kemikleri Mist alsın.
Şu borderlar var ya bak.
Ne?
Ben attım bütün hepsini bu arada.
Border bizim alan demek. Yani o borderlar sayesinde bir ekleme yapabiliyoruz bu araya.
Ben Castle Heart'a bütün
Bana kemik
Border ben de yapayım.
Blood Essence'ımı attım.
var mı ya?
Nasıl border koyacağım?
Yanlış bir şey mi yaptım?
B'ye bas.
B mi?
B.
Şimdi ben de esans atıyorum.
20 20 niye esans arttıkça saat artıyor?
Yok bunu 24 saat 24 saat bunu normalde bu oyundan çıksak bile burada bizim 24 saatlik kanı seansı bırakmamız lazım ki işleyiş devam etsin.
İşte o kadar korunuyor.
Yani biz oyunda olmasak bile o devam ediyor bu arada.
Ha. Okay.
Ne seansı dedin abi?
Peki bu Aa,
Ha.
Geliştirme de keza aynı şekilde.
sawmill var bayağı.
Ha, anladım anladım.
Wow.
Hani burası bizim hayatımız gibi oluyor gerçekten yani bir noktada.
Okay.
Varsa.
Bilmiyorum ki. Bende bir sürü Blood Essence var ama nasıl yapacağım, nasıl atacağım bilmiyorum.
Abi ben bizi küçültüyormuşum. Özür dilerim. Ben bizi küçültüyormuşum.
Yere sürükleyebilir misin? Heh, attı. Tamam.
Çok yok ama.
Castle Heart'a mı koymamız lazım onu?
Yok, bana atabilir misiniz? Görev için ihtiyacım var da.
Ha.
Bir şey soracağım.
Emir sende kemik var mı?
Bende neden coffin yok?
Var. Atayım. Attım sana.
Atsana bana.
Attım.
Eyvallah.
Ha, okey. Şimdi gördüm. Okey.
Tam
Palisade ne? Palisade.
aldım.
Palisade.
Arkadaşlar çok kişiyiz, birden fazla sawmill koyun.
Aa, bir şeyler yapabiliyoruz demek. Reinforced. Aa, okey.
Ha, CapySama. Evet, onda şeyde bak şeylerini güçlendiriyorsun, ekipmanlarını.
Aa, evet, güzel. Okey. Bana şu an şey lazım ben. Aa. Server shutting down yedim. Neden?
Server'dan şey atlandık. Ha, herkesin başına geldi.
Evet, neden böyle oldu? Aynen.
Emir sen yaşıyor musun ya?
Emir'in gitti herhalde şeyi zaten.
Server'ı Emir kurmadı ki ama.
Ha, değil mi? Ali Deniz, Doruk, siz de ne alemsiniz? Onlar yok zaten şu an herhalde.
Emir de yok.
Emir mikrofonu kapatıp gitmiş.
Yok lan, ben buradayım. Ben de mikrofonu kapatmışım yanlışlıkla. Şimdi fark ettim.
Al işte ya.
Onların sonucu
Suicide Squad gibi. Ben şimdi yeniden giriyorum oyuna.
Ama ben her oyunda türü yaptığım için bir uygun bir saç yok. Bir tane var.
Şey 21, 23'e bak.
Evet, az önce 23'teydim bu arada. 23'te devam edeceğim. Ama şey taksam bilemedim. Gözlüklü mü? Kulaklarından bir şey taksam.
Saya saya.
Horatio mu adı? <laughs> Kapihime. Geliyorum. Create.
Emir neredesin şimdi? Seni bulmak var burada.
Bir daha mı tutorial oynayacağım? Bir daha mı tutorial oynayacağım ben?
Ben bir klan oluşturayım.
Ben biriyle aynı anda çıktım.
Bence klan
Birlikte gidek ha.
Ya tutorial geçemiyor muyuz tutorial'ı?
Ya ne güzel yapmıştık işte az önce ya.
Yalnız çok güzel aynı anda atladık ha.
Lan güzel atladık ha.
Gerçekten. Safa dur bakayım. Tirakula. <laughs> Dur dur da bakayım sana Safa dur. Dur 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 bir sana bakayım şöyle. Ne biçim adamsın? Böyle kadına şiddet.
kullanıcı adınız ne söyler misiniz?
Cancelled. Abi kullanıcı adım Kapihime.
Kullanıcı adım Tirekula.
Tirakula.
T Tira TR mi?
Tirakula.
İ ile İ harfi var ortada.
Tirakula.
Bayağı T-I-R.
Çok
Yolladım, geldi mi? Bak bak size şundan atıyorum.
Animal Hide attım sana biraz.
Safa sen de al.
O aldım kılıcı. Ben kılıcı aldım, kılıcı aldım.
Neredesin? O kılıç. Kullanılır.
Bunu da alın.
Kılıcı şey yapabiliyor muyuz?
Dur şimdi hemen.
Neden ona?
Bak bir şey attım şuraya. Bak şuraya bir şey attım.
Onu da ben aldım. <laughs> Aha kurt.
Oğlum biraz da bana bırak lan.
Vermeyeceğim.
Oğlum ben kendi
Ben bir yerlere gidiyorum ama ben yukarıya doğru
Aa, güneş geliyor.
Gel Çakan.
geliyorum abi.
Çakan. Neredesin?
Efendim bilmiyorum. Ben yanlış bir yere geldim ama burada insanlar...
Sen neredesin?
Bandit Camp var burada.
Ben de bekliyorum şu an sizi.
Ben yanlışlık yaptım. Ben çok ters bir yerdeyim şu an.
Ben base'deyim, tamam mı? Gördün mü Safa, ben senin base'desin.
Oğlum kim attı lan onu bana? Sen misin?
Buraya gelsenize.
Aklım çıktı.
Bak yalnız nasıl beslemişim hala bitmemiş. Şimdi biraz sınırlarımızı genişletelim. Şu ağacı keselim.
Oha ne oluyor? Heh. Ben Bandit Camp'i tek başıma temizledim gibi bir şey oluyor bu arada.
Ben bir kemik bulsam bir diğer göreve geçeceğim ya.
Burada da
Oo ne oluyor?
Oo ne biçim gök gürledi ha.
kemiğimizi alalım.
Yağmur.
Ha ben de ona derim ne oluyor diye. Niye vampir olarak?
Aklım çıktı bir de ha.
O neydi? O neydi?
Safa, Çakan gelsene, gelsene yuvaya.
Bilmiyorum abi çok. Ben bilmiyorum şu an ne yap?
Ha bu
Bu ne? Sen kimsin?
Bayağı.
sen şey.
Abi ne yapalım? Bence bu oyundan çıkalım. Şu ayıyı öldürelim ve bu oyundan çıkalım bence.
Ayı nerede lan? Ha ayı uyuyormuş.
Ayı. Uyuyan ayıyı uyandırdın. <laughs>
Evet bu espriden sonra çıkıyor muyuz?
Aa, alfa kurt.
Kim varsa daha var.
Alfa kurta saldırın.
Aa, Aa ilk defa gördüm lan bunu. Bunu aldığında bunun gücünü alabiliyorsun bu arada.
Evet bunu aldığımızda V bilmem ne olacağız. Şu V-Bucks, Fortnite. Fortnite Battle Pass.
Oğlum kurt bana saldırıyor.
Kurt hepimize saldırıyor.
Güzel güzel tamam.
Abi 50 bin tane kurt çağırdı ya.
Kurdun kurtu çıktı.
Oha.
Kurdun dişine kan değdi beyler.
<laughs>
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel Türk'üz.
Aldık aldık bu kurdu aldık ya. Nerede o büyük? Yapıştır yapıştır yapıştır. Tirakula ne yapıyorsun Tirakula?
Canımız azaldı.
Yes. V-Blood çekiyoruz.
Evet, hepimiz çekiyor.
Oh baby.
Oha şu an üçümüz birden çekiyoruz. Güzel güzel.
Ooh.
Oha, gördünüz mü?
Oo, yalnız şu sahne
Left control, alpha, wolf
Oha.
devam ederim ha.
form.
Hadi kurt olalım beyler.
Wow, baby.
Let's
Sahne
Kurtken saldırabiliyor muyuz?
Evet abi, bence çok şu an oyun biraz böyle bir skill'le beni kazandı yalnız. Hadi kurt olalım dostum.
Hadi kurt olalım. Barbie kurt ol.
Karabaş gel oğlum.
Kurt olalım, kurtulalım. <laughs> Bu kötü espriler nereden geliyor ya bugün?
Tamam, Fortnite yapacak mıyız peki o konuda?
Olabilir, olabilir. Yani 26, en küçüğü 26 yaşında olan 3 adam Fortnite diyor. Bakalız. Bak olur.
Ne girelim istiyorsan yani daha rezilce.
Yanlış yaptım. <laughs> Ha.
Ya bir şey diyeceğim. Şansa.
Hı hı. Tamam, bakarız ona. O zaman ben stream'i kapatıyorum. Gelen arkadaşlara bugün teşekkür ederim. İlginç bir deneyim yaşadık. Vampir olup vejetaryen bir şekilde sadece ağaç mağaç tokatladık. Köyümüzü kaybettik, vatansız kaldık. Sürüldük ve yakıldık dostlarım. Yakıldık. Ben şu an hala yanıyorum <laughs> mesela oyun içinde. Geldiği için çok teşekkür ederim. Arkadaşlarıma da bana katıldıkları için bugün çok teşekkür ediyorum. Ve en kısa zamanda görüşmek üzere.